Herkese merhaba. Tayland futbol takımlarının formaları hakkında bu videoya hoş geldiniz. Çok karlı bir pazar. Bu video ek gelir elde etmek isteyenler veya belki de gelecekte ana gelir kaynağı haline gelmek isteyenler için özel olarak hazırlandı. Tedarikçinin iletişim bilgilerini burada açıklama linkinde bırakacağım. Çok uzatmadan. Tedarikçi toptan özel bir fiyatla satıyor. dört parçadan dokuz parçaya kadar her parça sadece on beş dolara, sadece on beş dolara, on ile on dört parça arasında fiyat on dört dolar ve tedarikçiden aldığım bilgiye göre on beş ile yirmi dokuz parça arasında fiyat sadece on üç dolar. Çok ucuz, faydalan, acele et, pazara mümkün olan en kısa sürede gir çünkü büyük şampiyonalar başlayacak, birçok şampiyona var ve bu dönemde çok fazla forma satılacak. Eğer henüz satış yapmıyorsanız bu sizin için ek gelir elde etme fırsatıdır. Değil mi? Yeni müşteriler kazanmak, ilk müşterinizi kazandığınız andan itibaren bu şekilde sürekli olarak büyüyeceksiniz. iki, üç, dört, beş müşteri ve sınır yok. Çünkü biliyoruz ki referans çok özel. İlk müşteri tişörtünü alıp teslim aldığında kalitenin ne kadar iyi olduğunu görecek ve kesinlikle arkadaşlarına önerecek. Formanın kalitesi Premium bir nokta bir gerçekten de Tayland yapımı. O yüzden fırsatı değerlendir, tedarikçiyle konuş, sorularını sor. Ben de bildirdim, başka şeyler sattığını öğrendim. Eğer futbol ile ilgili her şeyi arıyorsanız, ayakkabı, rüzgarlık, örneğin takım rüzgarlıkları, Manchester City, P S G, Milan, Porto gibi tedarikçi bunları da sunuyor ve size dikkat edecek. Değil mi? O hızlı ve dikkatli. Daha önceki videoda da söylediğim gibi. Bu yüzden onunla çalışmak ve alışveriş yapmak için değerli bir tedarikçi. İlk alışverişini yap, formaları al, tamam mı? Ürünün kalitesini gör, arkadaşlarınla, akrabalarınla ve aile üyelerinle tanıtmaya başla ve bu pazardan çok kazanalım. Eğer takım formasıyla ek gelir elde etmek istiyorsanız doğru yere geldiniz. Sonraki videoları takip edin. Ayrıca kanalımızdaki önceki videoyu da izleyin. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda bırakın, birlikte yardımcı olalım. Tamam mı? Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkürler. Eğer buraya kadar geldiyseniz abone olun, beğenin, bu futbol takımı formaları pazarında gelecekte ortak olabileceğiniz kişiye veya futbolu çok seven birine paylaşın. Bu pazar harika ve takım forması satarak da para kazanabiliriz, değil mi? Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.